Please cart this, please, please.
Herald'ı topa atalım gitsin ya. Bir de koşamayacağım şimdi. Bak şimdi. Lilia'nın burada olduğunu biliyorum. Ward'u temizledim. Topa gidiyormuş gibi yaptım. Şimdi gidip kesebilirim ben bu adamları. Dikkat etmem lazım. Maokai buradaysa ölebilirim. Atladı lan. Şey geliyor valla. Ah be, yetmedi oğlum damage'ı. Tam nereye düşeceğini hesaplamıştım da. At bana W. Helal sana. Güzel. Yardım et bana. Base atalım buradan. Drake alalım.
Yani inanamıyorum ya. Yani belliydi bir şey yapacakları ya. Oğlum neler oluyor lan? Baba. Baba penta ver. Baba. Gel.
Zed varmış karşıda. Of. Zed geldiğini fark etmedim ya. Adam zaten fark eder fark etmez. Keserdi de. Aga Allah'ını seviyorsan. Ah niye atladın ya?
You in his part of town.
Alright, yeah, this is a team fight. We need to wait for our team, though, to get back. Coming out has changed you. <laughs> I did not come out. I'm not. Please, Karthus, please, please. Oh, no way. Alarm got me. Oh my god, what a Zhonya's. What a clean Zhonya's.
Yok mu bir penta daha? Penta, penta. Penta geliyor. Penta geliyor. Penta geliyor bebeğim. Yumi ona dokunma, ananı sikerim bak. Aha. Penta geliyor. Şimdi abi bekle bir saniye bekle. Pentamızı alacağız, bekleyin beyler, rahat olun. Kayn geliyor şimdi, pentamızı alacağız, izleyin abi şimdi. İzle babaya. İzle şimdi babayı be. Şunu bir stekleyeyim bir Q'yu. Bekle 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 bekle. Penta geliyor. İzle babaya. İzle babaya. İzle babaya. İzle baba. Oh! Ya senin ben ananı
Ah flash da ah! Oğlum adama flash atacaktım. F ile D'nin yeri değişik ya. Lan Bolulu ya. Ah.
Kanka ben alamete doğru yürüyorum. Botu boş ver. Alamete bir şeyler yapalım. Çok öndeyiz zaten.
30 saniye sonra direkt de
Alamete yürüyelim. Drake'e döneriz. Bir pozisyon alın ama alamete.
Adamı.
Kanka yukarıda.
Ya da tam Drake'i oynayalım. Daha alametin 3 dakikası var yaklaşık.
Oynayamamış olabiliriz.
Salabiliyorum bu arada.
Stun yedi kanka, ben gördüm. Yerinde duruyor bak.
Ama o mental stun yedi.
Göt göte durmuyor lan. Göt göte durmuyor lan.
Kim geliyor? Riven Exhaust'u bastım. Arkadan tırtıkladım birini.
W geliyordu tam. Yaşardım.
Ya arkadaş bizim Ezreal da o Allah ya Rabbi dur oynamıyormuş oynamıyormuş.
Tövbe estağfurullah kanka, sen konuşmadan oyna ne olur.
Bye bye. Oy! O ala. Oy!
Oy. Allah kahretmesin. Ne oldu öyle? Kanka penta.
Anasını s**eyim, çaldım onu.
Hayır. Penta. Aga yayıncı farkı ya. Yayıncı farkı.
Don't go for this blade. But I can't help myself. I can't help myself. Come on, these minions. Oh, he's gonna TP. Holy shit. I win this, by the way. I literally win this. Oh my god. I don't.
Erol 4 kişiler.
Dön arkaya, dön arkaya.
Buna dön buna, buna. Dön buna abi. Of oğlum ne vuruyor ibne. Atenta.
Allah ekber.
Hadi Okan. Nasıl gezeldi bak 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 nasıl gezeldi.
Pentamı ver. Nerede o adam?
Nerede o? Gel base'e gireceğiz gel. Gel Penta gel.
Kim çaldı? Çalamadı. Dedi mi?
Al sen bunu.
Aa, burada bir cam var.
Öldüm.
Onun için bıraktıydım. Yapma ya. Bu ne? Geliyorum geliyorum geliyorum. Oy.
68 vuruyor yaşında Blue'su mu? Armor'um yüksek ya. 116 yiyorum şeyin hortumundan. Oh! Of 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 of.
Es tut weh, hier ranzugehen. Ja. Er kann ihn, also Lilith kann ihn da gut. Oh mein Gott! In 5000 Minions! Janen muss da rausflashen! Die Frage. Oh, der verbrennt sogar.
Also wie insane.
Was ist mit Lilith los? Er völlig geisteskrank. Flasht jetzt nach vorne, GP-Ultiv nach. Oh, der hat sogar den Autodeck abgebrochen!
Ich bitte euch.
Er hat den Autodeck abgebrochen! Nein, Boom mit der Granate gefinisht worden. Kane da ebenfalls verloren.
We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name. You ought to know by now that we're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all.